Ne oldu Aslı, ne oldu? Kızım ne oldu? Nereden düştün? Zıp zıptan mı düştün?
Evet.
Dizini mi ağrıttın anneciğim? Kalk yavaşça şuraya oturayım, oturtayım seni. Kalk annem, kalk. Yavaş dur, basma üstüne, basma dur. Gel anneciğim gel. Kızım niye dikkat etmiyorsun ya? Hareket etme de ben bir doktor arayayım, tamam mı anneciğim? Alo. Evet, bir tane doktor gönderir misiniz? Kızım dizinin üstüne düştü ya. Kırılmış olabilir. Acil gönderir misiniz? Tamam. Tamam, bekliyoruz. Tamam, sağ olun. Aslıcığım şimdi gelir anneciğim doktor. Sen hareket etme, tamam mı kızım? Tamam anneciğim. Geldi bak anneciğim, dur. Üf, yine ne kadar bastılar zile.
Ben sana
Ya doktor amca yine mi sen geldin ya?
Ha sizsiniz değil mi?
Niye seni gönderdiler ya?
Ya ben bu
Geçen sefer geldin kızım, senden sonra bir ay hasta oldu ya.
kliniğin en iyi doktoruyum ben yavrum, olur mu?
Ya doktor amca nasıl doktorsun sen ya?
Ne oldu kızımıza, ne oldu kızımıza?
Senden başka kimse yok mu?
Bir problem mi var? O değil tabii.
Ya doktor amca o değil, gel burada ya.
Bu mu kız çocuk?
Evet evet.
Ne gene ateşi mi var?
Yok doktor amca.
Hemen ben bir iğne yapayım geçsin.
Yok dur bir doktor amca dinle bir. Zıp zıptan düştü de dizi herhalde kırıldı ya.
Ha, kolu mu kız?
Doktor amcacığım dizi dizi.
Kolundan bir şey mi? Bir şey yok burada. Burada ne yok?
Doktor amca dizi kırıldı herhalde.
Bilekler.
Yok bilekleri değil.
Şu mu?
Allah'ım ya laf da anlam.
Sağlam bu.
Dur yavaş, o değil diğer dizi doktor amca dur.
Bu mu?
Dur yavaş elleme dur.
Ha, burası mı yavrum?
Kırıldı herhalde dur.
Neresi?
Doktor amca yavaş ya.
Ne oldu şimdi? Nasıl oldu?
Ya buradaki zıp zıpla oynuyormuş herhalde.
Şundan. Bundan.
Evet doktor amca.
Bununla böyle zıplarken
<laughs> Doktor amca sen de bir yerini kıracaksın şimdi dur ya.
bu mu yani? Bundan niye düştün sen şimdi?
Allah Allah.
Anlamadım ki ben. Şundan düşürür mü hiç sen?
Ya doktor amca şimdi boş ver.
Olacak iş mi? Şimdi akşamın bu saatinde ben çıktım. Köpekleri de bıraktım.
Ya doktor amca senin köpeklerin de ne önemliymiş.
Allah Allah.
Niye geldin ki sen? Biz seni istemedik ki ya.
Ne yapacağız şimdi? Ne olacak şimdi?
Ya herhalde kırıldı, bir bak bir kontrol etsene ya.
Allah Allah. Yok kırık yok. Dur bakayım.
Yavaş doktor amca Allah'ım ya.
Ben şunu gene bir alayım da.
Geçen de geldin zaten ateşini bir ay boyunca düşüremedik ya. Mikrop kaptırmışsın. Bak yine aynı malzemeleri mi getirdin?
Kim ben mikrop kaptırmam kızım. Siz bakamamışsınızdır.
Ya doktor amca hayır.
Siz bize... Ben yemin ettim o kadar.
Ya köpeklerim yaladı demiştin ya.
Gittim Ankara'ya gittim o kadar. Şeyin yanına prostat yeminine yettim.
Ya. <laughs> Ya doktor amca ne prostat yemini. Allah'ım daha ne söyleyeceğini de bilmiyor ya. Ya yine aynı malzemeleri mi getirdin bunları köpek?
Aynı malzemeler benim kaç tane malzemem olacak?
Ya doktor amca.
Benim 30 tane malzemem olmayacak da bir tane olacak.
Ya ama dedin ya bunlarla köpekleri oynuyor diye.
Ya gene oynadılar.
Ya doktor amca hadi bak bir an önce ya.
Gene oynadılar sanki ne olacak köpek ne yapacak bunlara?
Ya yine mi oynadılar ya? Yine mi ıslak mendille sildin yoksa?
Islak mendille sildim, başka ne olacak?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi bu sefer normal şeyden aldığım 10 liraya aldığım ıslak mendiliyle sildim.
İyi vallahi doktor amca sen nasıl doktor oldun? Sana nasıl diploma verdiler bilmiyorum ki ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Gel şuradan çocuğun dizine bak ya.
Öyle.
Bak o gün diyordun ki bunu niye getirdin diyordun bak.
Bak doktor amca.
Gördün mü, biz bir şey biliyoruz.
Doktor amca.
Demek ki bunun da olacağını bildik.
Onunla. Ay yavaş yavaş.
Ya bir dakika.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Ya
Çocuğun dizi kırık ya.
kırığın derinliğini anlamaya çalışıyorum yavrum.
Ya iyi de bir senin aletin, cihazın, makinen.
Ne kadar derinde onu görmeye çalışıyorum.
Ay ne yapıyorsun doktor amca ya?
Bak şimdi ne anlamış olduk buradan. Şimdi ben buraya vurunca bütün ayak komple hareket etti.
Ya Allah'ım ya. Ya bütün bacağını kırdın.
Demek ki ayağında can var. Ayağında bir problem yok.
Ya doktor amca dizi kırıktı, bütün bacağını kırdın ya.
Heh. Yok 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 yok.
On yerinden kırıldı senin yüzünden.
Şimdi ben ona bir tane ona ben röntgen çekeyim şöyle.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ama röntgen çekerken hepimizin dışarıda olması lazım.
Ya hayır gidemem.
Sonuçta olmaz, radyasyon ya.
Olmaz doktor amca, yalnız bırakamam. Olsun bir şey olmaz.
Siz dışarı çıkın.
Hayır çıkamam doktor amca.
Allah Allah.
Ben seni kızımla niye yalnız bırakayım şimdi, daha çok mikrop kaptıracaksın.
Dur önce bir şuranın şeyini çekelim.
Ya doktor amca orayla ne ilgisi var?
Kafayı çek.
Dizi ağrıyor.
Nereye çekelim?
Ya kafası mı?
Ha dizini çekecektim.
Allah Allah.
Pardon tamam. Şu diziydi değil mi?
Ya hayır burasıydı.
Sağ. Sol muydu? Ha.
Evet doktor amca ya.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam bakalım.
Ne oldu? Ne çıktı?
İncinmiş.
İncinmiş mi?
Evet.
Ama
Hafif bir böyle yani incinmeden sebep biraz bir böyle ufak bir kırık var.
ya doktor amca kırığın ufağı mı olur ya?
Çok ufak. Yok. Kırığın ufağı olur yavrum. Parçalı kırık var, çoklu kırık var, azlı kırık var. Yani var da var mı?
Ya doktor amca çocuğun bacağını sar.
Ben halledeceğim. Ben halledeceğim.
Ya sen en son hallettiğinde gördük ya. En son hallettiğinde gördük.
Ama bak benim bak bu sefer getirdim bak şeyimi getirdim bak kartımı getirdim.
Ne? Barbie'li mi? Bu ne doktor amca?
Kartımı getirdim.
Allah aşkına yoldan mı buldun ya?
Ya arkadaş benim köpeklerimi aldı gene, ben anlamadım ki.
Seni bu köpeklerin de her şeyi alıyorlar ya.
Allah'ım ya Rabbim. Benim köpekleri bir görsen ama nasıl seversin.
Allah Allah, nasıl köpeklermiş bunlar ya.
Vallahi billahi ya. Yavrum iyi misin? Biraz iyi oldun mu?
Doktor amca ne yaptın ki iyi olsun?
Baktım.
Bakmadın ki çocuğun kırığı var diyoruz sana, sarsana.
Baktım. Tamam baktım ama. Dur bir daha bakayım ben. Ne yapayım bacağına?
Allah'ım ya.
Şurada şöyle.
Ay ay yavaş doktor amca.
Tamam bacağına bakacağım bununla.
Ya doktor amca onunla bacağa mı bakılır ya?
Ya nereye bakılır bununla, kafaya mı bakılır?
Ya sırtını dinlersin, kalbini dinlersin ya onunla ya.
Ya kalbin nerede kızım senin? Şurada mıydı gene?
Doktor amca yine kalbinin yerini bilmiyor musun? Allah aşkına ya, karnını dinliyorsun ya.
Şuradaydı ha. Kalbi güzel atıyor. Ama yalnız ben bunu takmamışsın. Nasıl duydum acaba?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah'ım ya. Bir daha bir bakayım. Ama eminim ben kalbi güzel atıyordu.
Ya doktor amca ya.
Evet güzel. Kalpte sorun yok.
Allah'ım ya Rabbim. Doktor amca kalbi için çağırmadık seni. Bacağına baksana çocuğun ya.
Olsun gene ben ama doktorum ben genel olarak bir hastamın her şeyini bilmem lazım.
Ya iyi de genel olarak bir şey.
Bu çocuk en son ne zaman yemek yedi mesela?
Ya akşam yedi, ne zaman yiyecek?
Tamam kaçta yedi mesela?
Ya 7'de yedi, ne zaman yiyecek doktor amca?
Çünkü bak şimdi saatimiz kaç? Saatimiz tamam 2-3 saat bir şey olmuş, yok bir şey olmuş.
Saat.
Aç mısın yavrum sen? Gidip süt alayım geleyim sana.
Ya sütü ne yapacaksın doktor amca Allah aşkına? Çocuğun dizini sar, reçeteni yaz da git bir an önce ya.
Dur.
Ya arkadaş bizim köpeklere bak hele, ben alçıyla getirecektim. Sizde tereyağı var mı? Ben tereyağıyla yapayım bunu.
Tereyağını ne yapacak?
Tereyağı çok güzel yapar.
Ya doktor amca.
Tereyağının bir diğer özelliği alçıdır. Kurur, tutar, donar.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya doktor amca ne donması ne tereyağı ya.
Ya bana bir tereyağı getir yavrum ya.
Ya yok tereyağımız ya.
Allah'ım.
Kalmamış.
Allah'ım ya Rabbim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bir evde tereyağı nasıl olmaz bu?
Ya doktor amca sen nasıl bir doktorsun?
Allah'ım ya Rabbim.
Tereyağıyla iş mi yaparsın ya?
Ya Rabbim ne yarısı. Dur yavrum önce bir.
Ya yavaşça sarar mısın?
Önce bir dakika, önce ben bir kırığı bir yerine oturtayım. Bir dakika.
Ya kırık yerine mi oturur? Çıkık mı o doktor amca, bırak.
Dur yavrum.
Allah. Doktor amca bırak, çocuğun bacağını iyice acıttın ya. Doktor amca bırak bırak.
Bak dur. Böyle tut yavrum.
Allah'ım ya.
Bak şu an oturdu. Kıt etti yerine oturdu.
Ya Allah Allah.
Dur şimdi.
Seni şikayet edeceğim. Ne biçim bir doktorsun sen?
Beni etsen de beni bana şikayet edeceksin.
Allah Allah.
Ben en iyisiyim çünkü.
Ya biz seni çağırmadık. Geldin yine bizim başımıza.
Dur yavrum dur.
Üf.
Dur yavrum dur yavrum.
Yavaş ya yavaş, çocuğun dizini iyice kırdın, mahvettin ya.
Yavrum dur, ben sana
Bu çocuk nasıl? Aa, kafasını <laughs> kıracaksın, ne yapıyorsun?
dur sussun sen. Sussun biraz, çok konuşuyor ama.
Ya çocuğun canı yanıyor, konuşup ne yapıyor?
Ya canı niye yanıyor ki?
Üf.
Ne yap?
Bir ağrı kesici falan bir şey verseydin, bir şey yapsaydın.
Ya ne gerek var?
Dur anneciğim dayan birazcık.
Bir tane parol yok mu evde? Parol ver.
Yani parola doktor amca, bir tane iğne yap, bir şey yapsana ya. Ya nasıl doktorsun? Yeter, ne yaptın? Bütün bacağını alçıya aldın. Üf.
Şunu canınız sıkıldıkça biraz daha sarın.
Biz kafamıza göre mi sarıyoruz?
Sar sar bir şey olmaz. Ben de olsam ben de saracağım çünkü.
Ya doktor amca ya, Allah Allah.
Tamam bir de madem öyle tamam dur tansiyonuna bakayım ben.
Ya tansiyonunu ne yapacaksın?
Bir de elden mi baksam acaba?
Bizi...
Ayağında kırık var ya.
Yok ay, ne ayağı kırığı Allah'ım ya Rabbim, tansiyon oradan mı ölçülür?
Orada bir de bir bakayım.
Bırakır mısın?
Ama ayağında kırık var.
Ya kırık tansiyon kalbi orada mı ki oradan ölçüyorsun?
Ha pardon ya. Bak sizi de, ben şu anda seni test ettim. Ne kadar anlayıp anlamadığını ben test ettim.
Allah Allah. Ya ben doktor muyum ki? <laughs> Allah Allah.
Sonuç olarak seni ben şu anda test ettim yavrum.
Ya neyimi test ediyorsun? Doktor amca sensin doktor olan.
Sende de biraz bu konuda biraz bilgi var.
Allah Allah.
Seni tebrik ederim.
Ya bunu herkes bilir ya.
Getir yavrum getir. Herkes bilmez yavrum.
Of.
Bilmez. Bizlere yardımcı olun biraz.
Niye geldi bu yine ya?
Tamam tansiyonun bak. Bunu taktıktan sonra biraz iyi oldu.
Ya <laughs> tansiyonu bundan sonra mı iyi oldu doktor amca?
Dur.
Aa, çok korkuyorum.
Korkma anneciğim korkma.
Korkma yavrum korkma. Biraz acıyacak tamam.
Dur ağrı kesici yapacak anneciğim.
Korkabilirsin. Korksun bırak annesi ne olacak?
Niye korkutuyorsun?
Ya iğneden korkmayan çocuk mu olur?
Ya niye korksun ki doktor amca, iğneden niye korkacak?
Çok korkuyorum.
Korkma anneciğim şimdi birazcık. Ay ne yapıyorsun doktor amca, öyle iğne mi yapılır ya? Bırak ya çocuğu mahvettin ya.
Korkusu. Bak şimdi ben bunu geç yapsaydım.
Ne olacaktı?
Ya doktor amca ya git ya.
Geç yapsaydım ne olacaktı? Ne olacak? Bana bir söyle.
Ya ne demek ne olacaktı?
Çocuk ben bunu yapayım edeyim diyene kadar korkuyla bir sürü cebelleşecekti.
Öyle iğne saplanır mı çocuğun bacağına ya?
Şimdi bir anda korktu oldu bitti.
Ya bırak git doktor amca. Hadi eşyalarını topla da git.
Yok yok daha bitmedi.
Şöyle sardın çocuğun bacağına iğneyi sapladın ya.
Dur ben bir şunu aç bakayım yavrum.
Ağzını ne yapacaksın ya?
Bakalım gene de gelmişken check-up'ını yapalım.
Ya sen dişçi misin? Ne yapacaksın ağzını?
Ya boğazına ne yap bakayım?
Bırak. Ya doktor amca.
Enfeksiyon falan var mı?
Yok enfeksiyon bırak ya.
Kulağına bakayım bir tane de.
Ya Allah Allah.
Bir de gıdıkına bakayım.
Gıdıgında ne var doktor amca? Gıdıgı ne ya?
Gıdıkında var mı bir şey?
<laughs> Yok gıdıgında bir şey.
Bakayım bir gıdıkına. Ha, yokmuş.
Allah Allah. Aslı bu nasıl bir doktor? Sürekli bunu gönderiyorlar bize.
Başka? Aç bakayım ağzını. Aç bakayım.
Doktor amca az önce baktın ya.
Tamam ateşin 32,5.
Ya ne 32,5'u?
Değil mi?
Yok doktor amca artık senin aletin bozuk.
Bırak yavrum tamam ateş ölçerim.
Kızım bırak <laughs> anneciğim, dişlerini kıracak.
Ya vermiyor ama.
Bırak kızım bırak bırak.
Ha?
Allah Allah.
Tamam.
Çocuğun dişlerini de kıracak ya.
Bak gözlüğümü takmadan yaptım bütün işimi ya.
Of aynen oradan kesin.
Ama neyse ki gördüm tamam.
Allah'tan gördün. Görmesem ne olurdu acaba?
Görerek, bilerek, isteyerek yaptım ben bütün işimi. Tamam reçetenizi yazayım mı?
Of. Tamam yaz. Yaz. Barbie'li defterine yaz reçeteni. Hadi yaz da git reçeteni doktor amca ya.
İlaçlarını bir yazayım. Bir adet antibiyotik.
Acır kızım normal ya. Üf.
Antibiyotik parol.
Antibiyotik parol mu?
Evet.
Doktor amca parol antibiyotik mi?
Olsun olsun bir kere de olsun ne olacak?
Of. Tamam yaz sen yaz.
İki yoğurt yesin.
Yoğurt mu yesin?
Böyle yoğurt.
Allah Allah.
Üç.
Ya reçeteye yoğurt mu yazılır?
Üç. Hamuru unlu hamuru yapalım, ıslayalım hamuru. Hamuru biraz o hasarlı bölgeye saralım olur mu?
Ya doktor amca öyle hamur mu sarılır ya?
Hamur. Hamur.
Allah Allah.
Olur mu? Biz öyle gördük. Biz öyle gördük.
Ya sen doktor değil mi?
Biz öyle geliştik hep. Biz öyle bu yaşa geldik.
Ya sen niye doktor oldun böyle?
Hamuru unutmayalım. Hamur çok hassas. Hamur önemli.
Ya tamam. Hadi yaz da tamam.
Ama hamuru da koyduktan sonra tülbentle serelim. Tülbentle saralım.
Tamam tamam doktor amca tamam.
Tülbenti de yazdım.
Aynen tamam. Kesin yapacağız biz.
Tülbent.
Sen hiç merak etme.
Tamam.
Tamam.
Şuraya da ben profesör,
Bitti mi? Profesör.
evet.
Oo profesör.
Profesör Doktor Mustafa.
Olmasın o. <laughs>
Ha, şöyle attım.
Of. Tamam.
Bunlar senin ilaçlar yap. Ben acaba gelmişken şu yavruya da bakayım mı?
Tamam. Doktor amca o oyuncak o canlı değil ki o.
Olsun yine de ben bir bakayım.
Ya doktor amca bırak. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Bırak da git.
Baksam gene de.
Ya o oyuncak
Ama bu da sonuç olarak bir canlı yaptı bunu da.
canlı değil o doktor amca.
Tamam. Canlı değil de bunu yapan canlı değil mi?
Ya onu yapan.
Senin benim gibi bir insan.
Tamam onu yapan canlı da.
Bu senin mi?
Senin mi yavrum? Tamam al yanına.
Allah Allah.
Ben gideyim artık.
Sen git hadi doktor amca ya.
Tamam.
Sana zahmet.
Sorun kalmadı değil mi? Tamam.
Yok doktor amca yok.
İlaçları kullanma.
Tamam tamam kesin.
Ama hamur önemli.
Tamam hamuru da kesin yapacağız.
Hamur önemli.
Tamam hadi sen.
Bunları da burada bırakayım mı? Zaten sık sık geliyor musun buraya?
Yok götür. Yok doktor amca götür götür götür.
Yok yarın gene bu çocuk bir ateşlenir ya bir şey olur.
Tamam. Yok biz seni bir daha aramayız doktor amca.
Ya olur mu ama?
Gelme.
Benden memnun değil misiniz?
Gel. Yok hiç memnun değiliz doktor amca. Git git evimizden.
Bana abone olmayacak mı?
Yok olmayacağız doktor amca.
Ama abone olmayacak mısınız bana? Abone olun bari bana.
Olmayacağız biz.
Hayır.
Like.
Olmuyoruz doktor amca.
Hayır.
Like.
Hayır.
Benim neyim var biliyor musunuz? Ben size onları söyleyeyim mi? Benim iki tane torunum var.
Of doktor amca ya.
Evet, benim iki tane torunum var. Hemen hemen bu yavrumuz gibi ikinci sınıfa gidiyor. Onun adı ASLI, öbürünün adı RÜYA.
Hı. Evet doktor.
Bunların da bir tane sayfası var YouTube'da.
Öyle mi?
Takip edin. Çocuklar bayağı şey yapıyor.
İyi o zaman. Ne yapalım?
Neyse buraları şey yapmayalım.
ASLI ile Rüya'yı inşallah takip edelim o zaman.
Evet, evet, evet.
Evet doktor amca. O zaman evet.
Evet, bu da televizyon.
Biz onları takip edelim, sen git evimizden.
Evet, tamam.
ASLI ile Rüya'ya abone oluyoruz. Tamam mı kızım?
Tamam, onu unutma ASLI, tamam.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi sana geçmiş olsun.
Gidiyoruz. Hadi git doktor amca.
Bunları alayım mı ben?
Al doktor amca.
Tamam.
Evet evet al babacığım.
Gidiyorum ben. Bu sefer kovmayacaksınız beni.
Yok kovmuyoruz yok.
Ha, koşayım mı ben?
Kovsak da geri geliyorsun zaten. Yok git yavaşça git yavaş.
Normal çıkayım.
Yavaş. Ha, normal çık.
Tamam.
Normal çık.
Hadi ASLI. İyi akşamlar yavrum.
Hadi hadi doktor amca.
Hadi.
Hadi sağ ol doktor amca.
Görüşürüz yavrum.
Hadi sağ ol. Hadi sağ ol.
Hadi sağ olun.